Merhaba, bunca yıllık gaymer yeteneklerime dayanarak söyleyebilirim ki daha önce hiç Souls tarzı bir oyun oynamadım. Ama ondan önce nedir bu Souls tarzı? Genellikle karanlık fantazi ortamları ve üstü kapalı hikaye anlatımı derin bir dünya ile birleştirerek oyuncuların keşfetme isteğini arttırmaya amaçlamaktadır. Ve ben oyunlarla alakalı içerikler üretiyorsam Souls tarzını deneyimlemeyi ve bunu da sizinle paylaşmak istedim. Ve eminim ki eğer insanların acı çekmesini izlemekten zevk alıyorsanız bir psikoloğa göre zevk alıyorsanız doğru yerdesiniz. O yüzden çayını kahveni kap gel, geriye yaslan ve videonun keyfini çıkar. Dur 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 dur. Ee, ufak bir hatırlatma. Daha önce kelimenin tam anlamıyla hiç Souls tarzı bir oyun oynamadım ve bugün bunu ilk kez yapacağım. O yüzden otoboku şaşırmama veya yanlış oynamamın kusuruna bakmayın. Tamam, şimdi devam edebiliriz.
Spoke of the beginning, and so kindly would abandon everything.
I dreamt for so long as I awaited. Heed my words. I am Malenia, Blade of Miquella.
Ya oyunun dili neden Rusça? Çünkü bence okey.
Sikimin keyfini.
Bence çok bile okey. Şimdi burada e, David Beckham gibi bir karakter yapacağım size. Çeneyi birazcık daha küçült. <laughs> Aman ya Rabbi, buralarda ne böyle? Ha bir şey diyeceğim, burada koşu olmadığına emin miyiz? Yani koşu koşu yok gibi çünkü şu an. Yani koşamıyorum yani. Ananı s**eyim, o ne? Bu, bir dakika, ben bunda mı dövüşeceğim şimdi? Öldüm çocuğu. Hikayesel olarak ölmem gerekiyormuş. Mal orospu. İyi, kalkanlı heriflerden. Oo. Oo. Bu reis kim? Pardon, merhaba, bir şey soracaktım ama. Ananı sikeyim, tamam so- sormuyorum sormuyorum tamam. Tamam, öldüm zaten. O çocuğu bak, cesedimi cesedimi s*** ya. Köşeye bir yere ölüm sayacı şey çok güzel olabilir. Yapma bak. Oturabilir miyim peki? Teşekkür ederim. Normalinden bir tık daha uzun sürdü bu. Şu an ooo. Ne kadar güzel bir şeymiş lan.
I offer you an accord.
Tamam, okey. Cazibeme karşı koyamadığı için yatmayı teklif etmezse adam değilim. Ben de abi dokunuyor bana, görmek istiyorum dokunduğunu. Öldüm. Şimdi YouTube'da bir şey gördüm. Onu yapacağım. Rus. Aa! Tekrar geleceğim lan. Buna kodumun çocuğu, tekrar geleceğim, bekle.
Bir de içiyor bak orospu. Bir dakika bekle oğlum, ben buraya geri geleceğim. Anladım. Hiç kimse de vermiyor ya. Uy. Burada boss var abi. Oo. Sıçtık ya, ben hiçbir şey yapamayacağım bunu. Of, ananı satayım. Hayır, hayır. İptal et, iptal et. Margit. Margit the Fell. Yok, ben buraya bir daha girmem. Ben yok. Daha, daha çok yolum var abi. Abi potum kalmadı. Lütfen öldürün şunu. Öldürün, öldürün, öldürün. Öldürün şunu. Adamsınız siz. Şu an gelmemem gereken bir yere geldim, o kadar eminim ki. Tamam. Sonra buradan sanki neredeyse yüz bin rün, evet. Of, Allah belasını versin ya. Şimdi kaleye çıkacağız ama e, hani bilmiyorum, ben öleceğim gibime geliyor. Ha, geri zekalı, ben daha zekiymişim demek ki. Mal seni. Çok güzel sıkışmışsın da ben maalesef yani. Oğlum ben bu adamı öldürdüm de inşallah kötü bir şey yapmamışımdır. Evet, belki az önceki sefer, belki az önceki sefer beni yenmiş olabilirsin ama bu sefer öyle bir şey olmayacak. Tamam, tamam, daha varmış. Allah! Oo, çok yaklaşmıştım. Tamam, şimdi her seferinde bunu yapacağız. Aa, düşme düşme. Allah belanı vermesin ya. Yalnız pot pot içebil... Ya gene düştüm ya. Oha.
Yat lan aşağı. Bu bu. Güçle bu. Bir de bu yaşama isteği falan. Oğlum sakin olsana sen. Yok ya, çağırmayayım. Evet. Boş yapacak.
Ayıkla pirincin tanesini, taşları ayrılsın. Suda yıka sonra, nişastası çıksın. Koy tencereye. Suyunu da ekle, biraz tuz biraz yağ, karıştır bekletme. Kapat kapağı. Kısık ateşte pişir. Hazır olunca servis et. Afiyetle ye bitir. Benim adım Ümit Baba Man.
I. Kusacağım şimdi. Bu ne oğlum?
Domuz gibi nefes alma ne orospu çocuğu. Şimdi seni dö- öldürmeyeyim burada ya.
Hayır. Hayır, ejdere bakma.
君の虜にな。
Hayır. Allah belanı vermesin. Sen şimdi kesin ondan alev falan da püskürtürsün ama. Harbi alev püskürtüyor. Allah belanı ya. Çok yaklaşmıştım ya. Bir de şunları da çağırdım mı? Tamam abi, sen şimdi ananı siktik senin, bekle sen. Ya yardımcısız kestim. Kaç rün verdi? Rünlerimi ver. Rünlerimi verir misin keş lütfen? Oo. Basit abi, hiç zorlanmadım. Herhalde bu boss'a kırk altı seviyeyken gelmemizden kaynaklı ama olsun.